Forest'ta gökkuşağı görmek böyle bir duygu. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Her şeye rağmen bir umut var. Dalmışım, az kalsın adam boğuluyordu. <laughs> Ha, dalmışım ama evet doğru la. <laughs> Hop. <laughs> Şok edeyim seni dedim. Ben ilk kafayı koydum gençler bu tabloya. Oldu. Bu ne?
Tavşan tuzağı.
Kanka çok iyi.
Tavşanları yakalayamıyorum. Burada hep geziyor burada. Tam şu an şarkı çalıyor, tamam mı? Tavşan koşarken tam şurası çaldı. Ne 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 var ya.
Neno nenon mu?
Ne?
On on and on and on var ya.
Ha, o neno neno ha.
On and on and on and on. Tavşan da mal gibi önümden koşuyordu böyle sallaya sallaya.
Vay be. Adeta klip çekmişsin.
Evet, çok tatlı çıktı.
<laughs>
Bro living in the edit.
Edit deyince aklıma hep şey geliyor. Şey yapmıştık ya, go kart Sena sürüyor falan demiştik şeyin önünden geçerken. Yanlıyor falan demiştik.
Evet.
Hatırlamıyorum öyle bir şey.
Ben hatırlıyorum.
Hep aklıma o geliyor ya.
Topla çubuklar 10.32.
Topla tavşan kürkü 04.
Topla tavşan kürkü 04.
Topla kemikler 34.
Topla yapraklar 7-7.
Topla kütükler 0-12.
Kumaş toplanıldı. O adamı öldüreceğim ben.
<laughs>
Oh! Oh!
Nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor?
No way.
Kanka geliyor bu arada.
Oo!
Oo, oo. <laughs>
Yok. Hayır. Hayır, ben bilerek onları eve çektim ki bizim güvenli alanımıza savaşalım.
Aynen, eve böyle yukarıdan giriş yapacağız değil mi?
Bunların niye staminası yok peki?
<laughs> Kanka onlar insan değil.
Ne kadar? Bir zamanlar onlar da insandı.
Ne alaka oğlum?
Onlar şey değil mi? Biz uçaktan düştük ya, onlar işte yamyam olmuş.
Yo.
Biz de olmamışız biz daha. Biz de olabiliriz.
Ben yamyam olarak devam edeceğim oyuna.
Bana mı olacak?
Olmuyor mu?
Şu tavşanın kafasına bak.
Öleceksin mi? Bu lider. Hadi. Bu gece lider var yemekte. La niye burada değilsiniz? Ateş yakın la. Hadi elimde lider var.
Geldim geldim.
Elimde lider var.
<laughs>
Bunun İngilizcesi neydi?
Ya.
Ben cevap vermeyeceğim bu soruya.
Lan dilciler.
<laughs>
Söylesenize.
Ne? Ne?
Sen farklı bir şey misin?
Ne?
Odunun İngilizcesi.
Odun,
Bu.
odun forest.
<laughs>
Al sal yapacağım ben.
Ne diyor?
Hem de iki katlı, iki katlı. Bununla gideceğiz sağa sola. Çok iyi oğlum, ben bunu koyuyorum aşağıya. Bunu tamamlarım.
Aa evet, yap yap, sal yap.
Yap götür.
Odun lazım mı? Ben bayağı kestim.
Evet, odun lazım zaten.
Tamam. Kanka canavar eve saldırıyor Sümeyye. Canavar eve saldırıyor. Oha!
Canım yapamam.
Dedim ya ben saldırıyor diye. Kapıyı onlar yıktı. Beni korumadılar.
Bana yardım edecek misiniz? Öleyim mi? İyi misin? Ben öldürdüm bunu. Yine bir lider katlettik. Ben bu kapıyı bulamıyorum ya. Ay. Ya bir sus ya.
Oha. O ne ya?
Oha, bu ne?
Oha, rüzgar sesine bak. Uyunuyor. Gelin uyuyalım hemen.
Ben bu aşağıda uyuyacağım. 3'te 1. Islaksın, üşüyorsun. Kurumak için ateş yak. 3'te 2. 3'te 1. 3'te 2.
Sen nerede bunu yaşıyorsun?
3'te 1. 3'te 2. Kanka aşağıdaki barakada uyuyorum.
Sen ne?
Hadi hipotermi oluyorum. Hipotermi.
Hip hop.
<laughs>
Hipotermi.
Ne olur uyuyun.
Tamam geldim de. Geldim ya.
Ne olur. Ha tamam. Kaydetmeyi unutmayın.
Şimdi odunları oradan atalım. Geliyorlar mı?
Oho, geliyorlar.
Çok iyi. Var ya, amazing.
Bir yana. Host cevap vermiyor mu? Ne diyor? Ne? Ne oluyor?